Bir de bir şey rica edebilir miyim sizden?
Tabii hocam.
Ya dördüncü dersin ikinci yarısı bu şey mum formasyonlarının önceki derste ya çok değerli böyle iki üç tane slide vardı da orada şey olmuş, biraz hızlı geçilmiş de hoş şu anda da biz onun biraz ileri versiyonunu yine yapıyoruz. Bir ara ben size onu sormak isterim ya.
Tabii tabii hocam. Hiç sorun yok.
Şu anda zaten onu yapıyorsunuz. Onun ilerisini yapıyorsunuz da ben tam onu şey yapıyordum. Dün. Tamam hocam.
Sorun yok hocam. Her zaman. Katılım tamam. O zaman biz devam edelim. Şimdi pivot olayı da aslında bununla eşdeğer. Özellikle dile getirdik. Burada paranın zaman değerini kaldırdım sadece. Direkt günlük bölgeleri kaldırdım. Aynı grafiği tekrardan buraya sunduk. Pinle testini yaptı. Engulf'la kapattı. Size attığım fotoğrafta da şöyle bir tablo var. Dikkat çeken arkadaşlar varsa şöyle bir özellik var burada. P3 aşağıda, normalde pivotlar P1, P2, P3 diye yaparlar ama ben hep dile getirmiştim. Bir düz pivotlar var, bir çapraz pivotlar var diye. İşte bu çapraz pivotlar oluyor. Genelde Gann stratejisinde kullanılan çapraz pivotlarla alakalı. Bunun neticesi de şununla alakalı aslında. Fiyat kırılımını nereye doğru yaptı?